Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, 11-17 Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili ikizler, gezegeniniz Merkür Boğa burcunda ilerliyor. Genel olarak zihinsel enerjiniz biraz yavaşlayabilir, biraz geri planda kalabilir. Tabii ki bu yalnız kaldığınızda bilinçaltınızın hareketlenebileceğini, özellikle çok yaratıcı bazı düşünceler, fikirler de ortaya çıkarabileceğinizi işaret ediyor. Boğa burcundaki Merkür özellikle maddi manevi güvenliğinizle ilgili konulara sizi daha fazla odaklayabilir. Tabii ki bunlara odaklandığınızda zaman zaman bazı kaygılar hissetmeniz de mümkün. Ancak bu hafta içerisinde Merkür'ün Başak Burcu'ndaki Jüpiter ve Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la olumlu açıları olacak. Herhangi bir kuşkunuz, kuruntunuz varsa bu konularda rahatlıkla iyimser enerjiler, iyimser düşünceler içinde olabilirsiniz. Özellikle değişik konularda bilgiler toplamak, aile üyeleriyle ilgili bazı alabileceğiniz haberler, onlardan alabileceğiniz destekler söz konusu olabilir. Sevgili ikizler, bunun yanı sıra finansal konularda da plan, hesap, kitap, yani önümüzdeki dönemde yapmak istediğiniz her neyse özellikle parayla ilgili konularda bu gözden geçirmeleri de bu hafta içerisinde yapabilir, gerekli bilgileri toplayabilirsiniz. Evet, haftanın ilk günü Ay İkizler Burcu'nda, sizin burcunuzda olacak. Hem ruhsal hem bedensel olarak biraz hassas başlayabilirsiniz haftaya. Salı günden itibaren Ay Yengeç Burcu'na geçiyor. Özellikle iş, para, ticari konular, hesaplar, ödemeler, alışverişler Ay Yengeç Burcu'ndayken sizin de gündeminizde olacak. Ayın 14'ünden itibaren Ay Aslan'a geçiyor. Bu yakın çevrenizde ilgi gösterebileceğinizi ve haber trafiğinin artabileceğinin işaretçisi ve bugünlerde kardeşleriniz ve özellikle çevrenizdeki kişilerle de ilişkileriniz güçlenebilir. Ve ayın 17'sinde Ay Başak Burcu'na geçecek. Hafta sonu özellikle Ay Başak Burcu'ndayken eviniz ve ailenizle ilgili konulara da daha fazla odaklanacaksınız sevgili ikizler. Evet, Koç burcunda bir Venüs var ve Yay burcundaki Mars'la güzel bir üçgen açı oluşturacak. Özellikle Salı ve Çarşamba günü bu açının etkisini hissedebilirsiniz. Girdiğiniz ortamlarda bazı güzel teklifler almanız sizi heyecanlandıracak karşılaşmalar yaşamanız mümkün. Romantik olarak romantik alanda Venüs Mars üçgen açısının olumlu etkileriyle karşılaşabilirsiniz sevgili ikizler. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.